Şimdi tabii işte Ermeni derneklerinin, Amerika'daki Ermeni lobisinin daha doğrusu etkisiyle kaldırılması üzerinden bir kampanya şimdi Türkiye'de yürütülüyor. Yani tabii ki bir yönüyle hani Cumhuriyet'in 100. yılında filmin gündeme gelmesinin sembolik anlamı ve değeri vardı. Ama Disney Plus'ın biliyorsun geçtiğimiz aylarda aslında bu tür Türkiye'den yerli içerikleri uluslararası piyasasında dağıtımında paylaşmama yolunda bir kararı vardı. Gerçi kendisi bunu istedi. Şimdi onu da bahane ederek bu yeni kararı meşrulaştırmaya çalışıyorlar. Ben burada daha çok şunun üzerinde durmak istiyorum. Yani Türkiye'de Kadir Mısıroğlu gibi aslında bugün Disney Plus'ın aldığı karardan çok memnun olabilecek bir şahsiyetin fikirleriyle beslenmiş, onu kendileri için bir yıldız, bir mürşit kabul etmiş siyasi iktidar sahiplerinin, onlarla birlikte hareket eden işte Diyanet Reisi'nin mesela, bütün bunların ve bu iktidarın şimdi burada bir hani Atatürk'ü savunma girişimi içerisinde olmaları, Atatürk'ü savunma motivasyonu içerisinde olmalarının buna dikkati çekmek isterim. Yani bunun altını çizmek isterim. Elbette bu biraz Türkiye'de İslamcılıktan çıkılıp AKP iktidarının durumunu daha doğru karşılayacak bir kavram olarak post-İslamizme geçişle de ilişkilendirilebilecek bir tablo. Çünkü İslamcılık kapitalizme karşıydı. Post-İslamizm kapitalizmi helal sayan bir anlayışla hareket eder ve işte bir Müslüman burjuvazinin, bir beyaz Müslümanlığın, bir zenginlik, safa, şatafat Müslümanlığının var olduğu bir koşulu bize sunar. Bununla bağlantılı olarak Türkiye'de bu iktidarın sonuçta Atatürk antipatisinden birlikte yürüdüğü ittifak ortakları için Türk milliyetçiliğinin vazgeçilmez bir sembolü olarak olmazsa olmazı olarak Atatürk'ü de kendi bünyelerinde bir şekilde eritme ya da özümseme çabasına girmeleri, hele ki şu seçime giden süreçte daha da belirgin olarak kendini gösterecektir. Yani milliyetçi oyları, merkez sağ oyları, bütün bunları bünyesine alabilecek şekilde bir helal Atatürkçülük uygulamasının, bir helal Atatürk projesinin önünü açmaları mümkündür. Bir ara kalpaklı Atatürkçülük üzerinden bunun söz konusu olduğu ya da işte Atatürk'ün o kalpaklı ve dua ederken görüntüsünden hareketle bunun yapıldığını biliyoruz ama konjonktürel olarak Atatürk antipatisinin bu iktidar döneminde öne çıktığı, çıkarıldığı zamanlar da çok oldu. Fakat şimdiki süreçte Milliyetçi Hareket Partisi ile birlikte yol yürümeye devam etme durumu ve ona muhtaçlık, MHP'nin faktöriyel durumu bu ittifak ve iktidar bünyesinde böylesi bir helal Atatürkçülük taslama sürecinin önünü de açabilir iktidar açısından ve belki de Disney Plus'ın bu Atatürk belgeseline getirdiği yasak bunun için bir fırsat olarak da düşünülebilir bu iktidar sahipleri açısından. Dolayısıyla bu keyfiyeti, bu durumu fırsata çevirme imkanını onlara verebilir. Bir helal Atatürkçülüğün ufukta göründüğünü söylemek mümkün bu iktidar açısından.